Gördüğünüz gibi işte bizim bazı eksik yollarımız vardı. E, o şu anda çalışmalarımız başlamaktadır. Haliliye Belediye Başkanımıza ve encümen üyelerine çok teşekkür ederim. İşte bizim eksik kalan belediye, eski belediye başkanlarının eksiklerini şu anda biz tamamlamaktayız. E, takdir de edersiniz ki şu anda çalışma göründüğü gibi devam ediyor. Tüm yani bunda emeği olan insanlarımıza, bakanımıza, belediye başkanlarımıza teşekkür ederim.